Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Yengeç Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Yengeç Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar, değnek ikilisi, değnek onlusu, kılıç dokuzlusu. Değnek ikilisinde bir seçim yapmak var. Değneğin birini sıkı sıkıya tutan kişi diğerini arkada bırakmış ve tutunduğu yerde elinde dünya küresi var ve yaptığı seçim onu çok pişman edecek. Çünkü bu seçimle bir karmaya sebep olacak, yükleri ağırlaşacak. Ne yaparsa yapsın iki yakası bir araya gelmeyecek ve diyecek ki ben ne yaptım, nasıl böyle bir hata yaptım, nasıl böyle bir yanlış seçim yaptım, neden yaptım diyecek arkadaşlar. Vicdan azabı çekecek, korku, kaygı, keder, gece uykusuzlukları çok şey yaşayacak bu kişi. Evet, tılsım üçlüsü, kupa üçlüsü ve değnek yedilisi. Tılsım üçlüsünde ortaklıklardan, ortak kazançlardan bahsedilir ve daha çok birbirini tanıyan aile bağları, kan bağları dediğimiz kişilerden bahseder ve üçüncü kişilerden bahseder. Ben çalışacağım, çabalayacağım ve işimde, gücümde başarı elde etmek istiyorum diyecek ve başaracaksınız. Başaracaksınız, çok sevineceksiniz çünkü işleriniz iyi gidecek arkadaşlar. Dünya kartı, kılıç şövalyesi, kılıç sekizlisi arkadaşlar. Şimdi elim kolum bağlı, ne yapacağımı bilmiyorum, önümü de göremiyorum dediğiniz bir durum var. Ve beklediğinizde bir haber var. Şimdi bu beklenen haberle ilgili yani durup daha çok bana sorsanız ülkeler arası bir yere gitmeyi anlatır. Belki de şehirler arası bir yer ama gitmek istiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ne yaparsam yapayım hiçbir işim rast gitmiyor. Ben buralardan gitmek istiyorum dediğiniz bir durum var.
Değnek üçlüsü, kupa altılısı, kılıç ası. Kılıç asında yepyeni bir hayat kurmak vardır. Tertemiz bir hayat, tertemiz bir sayfa açmaktır. Kılıç gibi pasından, kirinden arın derler. Ve burada geçmişten birini çok özlüyorsunuz, çok seviyorsunuz. Çok özledim ben seni. Ben seni bir görmek istiyorum. Seninle geçirdiğim günleri arıyorum, çok özlüyorum diyorsunuz ve bir anda harekete geçip geçmişte sevdiğiniz insanı görebilirsiniz ya da geçmişten biri size geri geliyor ama bakın sizinle yepyeni bir başlangıç yapacak ve bu kişi uzaklardan gelecek arkadaşlar. Aranızda bir yol mesafesi olabilir ama uzaklarda da olsa geçmişten biri size geri geliyor arkadaşlar. Evet. Bir saniye. Burada değnek dokuzlusu, değnek dörtlüsü, ölüm kartı var arkadaşlar. Değnek dokuzlusunda böyle çok yorgunum, hiç halim yok, nasıl yapacağım, yapamam ki, edemem ki. Yani burada sorumluluk almaya korkan, belki bir evlilik, belki bir beraberlikle alakalı sorumluluk almaktan korkan, ürken biri var ama diyor ki ben hayatımda yepyeni bir sayfa açacağım ve mutlu olmayı tercih ediyorum ve bunu yapacak gücü bulacaksınız kendinizde. Kılıç beşlisi, kupa yedilisi, büyücü kartı. Kılıç beşlisinde nankörlük vardır, ihanet vardır, yalan, dolan, iftira, ne derseniz var arkadaşlar ve kupa yedilisiyle hayal kırıklığına uğramak vardır. Hayaller ve hayatlar deriz arkadaşlar. Sizi hayal kırıklığına uğratacak en yakınlarınızdan biri sizin özellikle başarılarınızı kıskanan biri ve çok, çok yakın çevrenizden biri size çok büyük ihanet edecek. Bunu da gerçekten kıskanç bir insan olduğu için yapacak. Çünkü sizin bazı konularda bazı şeyleri başarma potansiyeliniz var ve bu kişi gerçekten sizin çok ayağınıza dolanacak. Çok büyük hayal kırıklığına uğradım, o bana nankörlük etti. Hani hiç beklemezdim ondan diyeceksiniz arkadaşlar.
Bazen oluyor maalesef çevremizde böyle kişiler. Yani bunun için çok zengin olmanız gerekmiyor. Çok paralı pullu bir insan olmanız da gerekmiyor. Herhangi bir özelliğiniz bile yeter. Yani öyle bir özelliğiniz vardır ki arkadaşlar, çok güzel olmanız da gerekmiyor ya da çok yakışıklı olmanız da gerekmiyor. Ama bir özelliğiniz vardır ki kişi oraya takılı kalır ve onu kıskanır. Güneş kartı, denge kartı ve azize. Denge kartı dengeye gelmek istemekten bahseder ve buradaki azize de böyle nasıl diyeyim, spiritüel güçleri fazla olan bir dişilden bahseder. Dengeye gelmek istiyorum dediğiniz bir konuda gerçekten çok aydınlanacaksınız. Bir şey olacak sizin hayatınızda ve bir değişim dönüşüm olacak. Aydınlandım ya, ben anladım, anladım. Bunun nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını artık biliyorum ben. Ben biliyorum. Bir dediğiniz bir şey olacak ve gerçekten rahatlayacaksınız, aydınlanacaksınız ve dengeye geleceksiniz. Kılıç yedilisi, mahkeme kartı, kupa şövalyesi. Şimdi kupa şövalyesi kupasını eline almış ve bir teklifte bulunmak üzere yola çıkmış. Çünkü diyor ben bazı konularda yeni yeni uyanışımı sağladım. Geç uyandım, geç anladım. O yüzden de benim bu durumu düzeltmem lazım. Ben sana teklifle geliyorum. Ben sana aşığım diyor. Çünkü burada aşk teklifi vardır. Ve çok fazla bu aşk, bu sevgi manipülasyonlara kalmış. Çok manipüle edilmişsiniz. Birbirinize düşürmüşler, arkadan kötü konuşmuşlar. Özellikle bir kişi ortalığı çok karıştırmış ve bunu çözdükten sonra da kupanızı elinize almışsınız. Ben anladım kimin yaptığını, artık biliyorum ve ben sana teklifte bulunmaya geliyorum diyorsunuz. Evet, bakın burada da aşk, o sevgi kıskanılmış. Yani illa çok paralı olmanız gerekmiyormuş. Herhangi bir şey, bu bir duygu, bakın aşk bir duygudur ve böyle güzel bir aşkı paramparça etmek isteyen en yakınlarından biri tarafından üzülen, incitilen, manipülasyonlara uğrayan birinin uyanışı. Bunu anlattık. Evet, uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.